Merhaba dostlarım, Das Peçe'mize hoş geldiniz. Ben Doğancan. Cyberfoot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son şampiyon ligi bitirmiştik. Ligi şampiyon olarak bitirdik ve ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazandık. Evet. Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Biz şampiyonuz abi. Evet, gör en son sanırım ligi, e, Şampiyonlar Ligi işini göstermiştim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde A grubunda rakiplerimiz Arsenal, Manchester City ve Celtic oluyor. Bu nasıl bir takımla böyle? Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ne başlayalım artık. Gerçekten çok heyecanlıyım. Oo. Oyuncularımızı alalım. Alalım oyuncularımızı da. Ee, Murat'ı bırak oraya. Bir tane orta saha koyalım şuraya da. Erdem Erdem'i alalım. Musa Aydın altmış beş, Musa Sinan altmış dört, Umar Amin altmış beş, Musa Aydın altmış yedi. Tamam. Böyle iyiyiz. Kadromuz iyi. Abi biz bu kadroyla ezer geçerik. Adam tanımayık yani. Bence başlayalım. Ve Arsenal maçı... Bu ne lan? Arsenal Samsunspor maçına hoş geldiniz. Ve gol bir sıfır. bir sıfır öndeyiz Umar Amino'yla. Oyuncu değişikliği yapalım mı? Yapma abi, boş ver. bir sıfır, bir bir. Abi yok böyle bir şey ya. bir sıfır olur mu ya arkadaş? Öyle bir şey mi var? Adam seksen birinci dakikada gol attı. İyi de Van Persie Fenerbahçe'de değil miydi ya? Dediğim gibi iki bin on beş görünüm, iki bin on görünümü iki bin on beş ama iki bin on beş olduğunu da söyleyemem yani. Yama hala çıkmadı. Aslında iki bin on beş çıkmış ama ben pek beğenmedim. Oynadım. Hoşuma gitmedi. Gitmedi. Hoşuma gitmedi. Evet, Karabük berabere kaldı. Kasımpaşa neredeydi? Kasımpaşa'yı göremiyorum. Hemen bakalım. Türk takımlarına da bakmak lazım. Karabük, Karabük iki bir yendi. Kasımpaşa iki iki berabere kaldı. Oo. Biz Şampiyonlar Ligi'nde şu anda üçüncü sıradayız. Karabük lider, Kasımpaşa üçüncü. Devam edelim. İkinci maçımız Celtic'le deplasmanda oynuyoruz. Hadi bakalım. Alacağız bu maçı abi. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Celtic'le maçımız. Ve iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Şu anda iki sıfır öndeyiz. Evet. iki sıfır. iki sıfır. Musa ve altmış. Evet. Oyuncu değişikliği hemen. Serkan'ı sokuyorum oyuna. Doğancı'nı çıkartıyorum. Ve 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 lan hadi gol olsun. iki sıfır yendik arkadaşlar. Evet. iki sıfır yendik Celtic'i.
Ve bu bize birazcık şey kazandırdı. İkinci sıraya yerleştik Şampiyonlar Ligi'nde. Evet. Karabük burada. Kasımpaşa burada olacak. Karabük bir bir berabere. Kasımpaşa iki sıfır önde. Karabük üç bir, Kasımpaşa iki bir yaptı. Karabük Bayer Leverkusen'i üç iki yendi. Kasımpaşa da Zrinjski diye bir takımı iki sıfır, iki bir yendi. Evet, Türk takımları cidden coşturuyor arkadaşlar. Biz de devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi üçüncü maç. Liderle Manchester City ile oynuyoruz. Çok heyecanlandım. Ya kazanırsak lideriz. Evet. Bu Libertadores Kupası. Bunu geç, boşver. Evet, bir bakalım hemen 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 hemen. Haydi. Haydi. Haydi Samsun, haydi Samsun, haydi. Balotelli kırmızı kart gördü. Gol atmamız lazım bizim. Ve iki sıfır. iki. Ne yaptım lan ben? <laughs> Evet. Evet dostlarım, iki sıfır yendik Manchester City. Vieirinha'nın ve Doğancan Malat'ın golleriyle ligde, Şampiyonlar Ligi'nde liderliğe yerleşiyoruz. Üçüncü maçımızda liderlik. iki galibiyet bir beraberlikle. Sus be. Aa. Kupa fikstürümüze bakalım. Çünkü kupaya geldik. Kaç dakika olmuş ya? dört dakika olmuş. Ee, Türkiye Ligi. Dost, ra- rakibimiz Kayseri Erciyes. Türkiye Kupası'nda. Evimizde oynadığımız ilk maç. Sanırım bir oyuncu transferi yapabilirim diye düşünüyorum. Transfer yapabiliriz. Güçlü bir transfer yapmayı düşünüyorum. Buradayız. Kayseri Erciyes, Samsunspor. Samsun on dokuz Mayıs'ta oynadığımız ilk maç. Bu arada Kayseri Erciyes bir sıfır öne geçti. Türkiye Kupası'nda deplasmanda biz hala gol atamadık. iki sıfır yaptı Kayseri Erciyes. Üeh. Kayseri Erciyes'e ağır yenilgi yaşadık Kayseri Erciyes'te. Çok kötü oldu. İkinci maçımız deplasmanda Kayseri Erciyes'te. Bizim bu maçtan üç sıfırlık bir üstünlükle ayrılmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada Doğancan'ın gücü düşmüş. Niye düşmüş? Niye öyle bir şey oldu? Sayf şey Cheat Engine'i kapattı galiba kendi kendine. Bakalım hemen. Şuna bastım. Ee, iyi de böyle olması gerekmiyor muydu? Dur her neyse. Bir Gengel diyelim. Maça başlayalım.
Evet, iki iki şu anda dört gol atmamız lazım bizim. üç iki. Ve penaltı. Vierina'ya kullandıracağım penaltıyı. Hadi oğlum. Hadi be Vieira. Attı, güldür bizi. Ve gol. dört iki. Bu skor bizi galibiyete çıkarmaz. Ama biz deplasmanda dört gol attık. Onlar iki gol attı. Ee, hemen Çitencine'ye dönelim. Bence şu Doğancan'ı birazcık güçlendirelim. Yazıktır, günahtır yani abi. Adamı harcamayalım. Harcamayalım adamı. Dur. Şuradan yine deneyelim de ne olur ne olmaz. Belki çıkmıştır, atmıştır kendini oyundan falan. Abi. Cidden zor ya. Öyle kolay bir şey değil. Yani harbiden kolay bir şey değil yani. Ne oldu? Hı. Hemen şuradan Cyberfoot'a tıklıyorum. yüz diyorum. Daha bu kadarcık mı? Bu, bu hızla mı doluyorsun yani? Hı? Sen böyle değildin. Çitencine. Sen böyle salak suluk hareketler yapmazdın. Hı? Evet dostlarım, maça devam ediyoruz hemen. dört iki hala. Doğancan'ı hemen güçlendirmek lazım. doksan dokuz. Ee, New Scan. İki tane var lan. Her neyse. İki sene de yapalım bari. Ne olacak? Ölmezler. dokuz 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 dokuz. Okey. Bakalım bu mu? Bu değil. Bu değil. Bu değil abi. dokuz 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 dokuz. Okey abi. Hemen abi. Bas abi. Başla abi. Oldu. Hadi gol gol gol. Bitmesin böyle. Böyle bitmesin. Böyle biterse eleniriz. Büyük ihtimal elendik diye biliyorum ben. Türkiye Kupası'ndan elenmek de ilk şeyden kötü olur diye düşünüyorum. Bu arada Bayer, Bayer Karabük yendi. Kasımpaşa yenildi mi? Kasımpaşa yendi mi? Göremedim ki. Kasımpaşa yenildi. Glasgow Rangers'a üç iki. Karabük iki bir yendi. Ve biz şimdi Arsenal'la yapacağız. Ama herhalde oynamayacağım ben maçı. Belki oynarım, bilmiyorum. Sürem var mı? sekiz değil mi? Evet. Oynama, oynamayacağım. Videoyu burada bitireceğim. Sadece elendik mi diye bakacağım. Evet, ooo, elenmemişiz. Galiba deplasmanda dört gol attığımız için böyle oldu. Samsun Spor, Sivas Spor karşı karşıya gelecek. Ne zaman? Hemen bakıyorum.
Sanırım üç maç sonra. Evet. Evet, üç maç sonra. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyorum. Bizi izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve abone olmayı unutmayın.